Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Önce küçük bir duyuru yapayım. Kahve falı, rüya tabiri, astrolojik harita gibi farklı fal türlerini ücretsiz olarak yapıyorum. İstediğiniz falı belirtip mail atarsanız size özel yorumunuzu gönderirim. Mail adresim açıklama kısmında, oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi bakalım on dört Ağustos iki bin yirmi beş günü gökyüzü bize neler fısıldıyor. Bugün Merkürle Mars uyumlu açıda. Yani sözlerimizle harekete geçmek kolay. Sabah saatlerinde iletişimimiz güçlü. Ama öğleden sonra Ay, Plüton ve Merkür'le biraz gergin açılar yapacak. O yüzden akşamüstü yanlış anlaşılmalara açık olacağız. Önemli işleri, konuşmaları sabaha alırsak çok daha verimli olur. Koç. Bugün enerjin yüksek başlıyor. Sabah saatlerinde hem aşk hem işte sahne senin. Bekarsan dikkat çekici bir tanışma olabilir. İlişkisi olan koçlar ise partnerleriyle daha açık konuşabilir. İşte girişkenliğinle fark yaratabilirsin. Ama akşamüstü aceleci kararlar, sert çıkışlar istemediğin sonuçlar getirebilir. O yüzden akşamı biraz daha sakin geçir. Boğa. Sabah saatleri sana sağlam adımlar atma fırsatı sunuyor. Maddi konularda planlı hareket edersen kazançlı çıkarsın. Aşk hayatında sakin ama net tavrın bugün çok işe yarayacak. Öğleden sonra aile içi bir konu ya da geçmişten gelen bir mesele biraz gerilim yaratabilir. Bu yüzden olayları büyütmeden çözmeye bak. İkizler, bugün kelimelerin altın değerinde. Sabah saatlerinde hem aşk hem iş hayatında söylediğin her söz etkili olacak. Bekarsan kısa bir mesaj bile yeni bir başlangıcın kapısını aralayabilir. İşte sunum, toplantı gibi durumlarda başarı ihtimalin yüksek. Ama akşamüstü dikkat et. Bir anda sertleşen konuşmalar yanlış anlaşılmalara yol açabilir. Yengeç. Sabah saatlerinde duygusal bağlarını güçlendireceğin bir enerji var. Sevdiklerinle vakit geçirmek, onları dinlemek sana huzur verecek. İş hayatında temkinli adımlar atarsan fırsatlar seni bulabilir. Ama akşamüstü para ya da maddiyatla ilgili bir gerginlik yaşanabilir, fazla alınganlık yapmamaya çalış. Aslan. Sahne senin. Sabah saatlerinde hem işte hem ilişkilerde dikkatleri üzerine çekebilirsin. Kendini ifade etmekten çekinme çünkü karizman yüksek. Bekarsan flörtler. İlişkisi olan koçlar için ise romantik anlar mümkün. Ama akşamüstü gurur ve inat devreye girebilir, bu yüzden küçük tartışmaları büyütmemeye çalış. Başak. Bugün biraz daha perde arkasında çalışmak sana iyi gelecek. Sabah saatlerinde işte detaylara odaklan, planlarını sağlamlaştır. Aşk hayatındaysa fazla eleştirel olmamaya dikkat et çünkü sabah uyumu yakalarsan ilişkinde ilerleme olur. Akşamüstü zihinsel yorgunluk olabilir, kendine mola ver.
Terazi. Sabah sosyal çevrenden güzel destekler alabilirsin. Arkadaş ortamında keyifli anlar yaşanabilir. Hatta bekarsan yeni biriyle tanışma ihtimalin yüksek. İş hayatında ise iletişim ağından fayda sağlayabilirsin. Ama akşamüstü kelimeleri dikkatli seç çünkü yanlış anlaşılmalar kolay olabilir. Akrep. Sabah etkileyici bir duruşun var. Hem iş hem aşk alanında kararlılığınla dikkat çekiyorsun. Yöneticinle ya da önemli kişilerle konuşmak için uygun bir zaman. Aşk hayatında derin ve anlamlı konuşmalar olabilir. Akşamüstü ise duygusal yoğunluğun artabilir, bu yüzden sakin kalmaya çalış. Yay. Sabah saatleri yeni fikirler ve ilhamlarla dolu. Seyahat, eğitim, yeni planlar için uygun bir zaman. Aşk hayatında farklı kültürlerden ya da uzak mesafeden bir kişi gündeme gelebilir. İşte ise yaratıcı çözümlerle öne çıkabilirsin. Akşamüstü planlarını zorlamamaya dikkat et, biraz esnek ol. Oğlak. Bugün stratejik adımlar atmak için harika bir zaman. Maddi konularda ya da ortak işlerde sağlam ilerleyebilirsin. Aşk hayatında daha derin ve ciddi konuşmalar gündeme gelebilir. Akşamüstü içsel baskı artabilir, bu yüzden duygularını sağlıklı ifade etmeye çalış. Kova. Sabah ilişkiler alanında güzel gelişmeler yaşayabilirsin. Partnerinle gelecek planları yapabilirsiniz. Bekarsan yeni biriyle tanışma ihtimalin yüksek. İş hayatında ise iletişim ağından fayda sağlayabilirsin. Akşamüstü kelimeleri dikkatli seç çünkü yanlış anlaşılmalar kolay olabilir. Balık. Sabah günlük işlerinde verimli olacağın bir zaman. Aşk hayatında küçük ama romantik detaylar ön plana çıkabilir. İşte detaylara dikkat etmen bugün sana avantaj kazandırır. Akşamüstü ise gereksiz endişelerden uzak dur, biraz rahatla. İşte on dört Ağustos'un burç yorumları bu şekilde. Sabah saatlerinin güçlü enerjisini kullanın, akşam ise biraz daha sakin gidin. Videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ücretsiz falınız için açıklamadaki mail adresimden bana ulaşabilirsiniz. Yarın yine burada olacağım. Yıldızlar sizinle olsun.